Bu defteri geçirmek için bu uzun defter bu. Evet, kaplı. Bir deneyelim bakalım. Doğru mu yapmışlar? Vallahi unutmuşum ben bu işi. He? Eskiden şeyle, gazete kağıdıyla kaplardık biz. Neyse, kaplamış olduk. Başka? Yakışıklının adını yüzünü göremiyorum. Muhammed. Oo. Adı da yakışıklı, kendisi de. Ne? Ela. Senin? Senin? Nerede kırtasiye malzemeleri? Biliyorlar. Evet, küçük çocuk. Evet, biz dışarıdan hediye getirdik. Evet.
Tamam mı?
Hadi bakalım, kaybetmeyin eşyaları.
Kalem yerine de kalemleri koyarsın.
Bunlar
Bunlar da gördün mü boyaları?
Bana teşekkür etmeyin. Bunu gönderen İstanbul'daki amcalara teşekkür edin.
Aferin sana. Kaldır şimdi poşetini eve götürüyorsun.
Hadi bakalım. İstanbul'daki Tüm Kırtasiyeciler Derneğimizin Müştak Baba İlköğretim Okulumuzdaki çocuklarına hediyelerini Milli Eğitim Müdürümüz, Vali Yardımcımız, diğer daire amir arkadaşlarımızla birlikte dağıttık. Burada özellikle ana sınıflarımız, 1. 2. 3. sınıflarımızda bu türlü motivasyon unsurları, çocuklarımızın eğitime olan ilgisini, ailelerin eğitime olan ilgisini sağlamak üzere yapılmış bir faaliyet. Bu faaliyet tabii sadece Müştak Baba İlköğretim Okulumuzda sınırlı kalmayacak. Zaman içerisinde diğer bütün ilköğretim okullarımız ve diğer orta öğretim okullarımıza doğru yaymayı çalışıyoruz. Biz bu projelerde, faaliyetlerde İstanbul-Bitlis birlikteliğini, işbirliğini geliştirmeye çalışıyoruz. Yine diğer başka projelerimizde de büyük Pensan gibi, buradan ismini vermekte de mahsur yok, Fatih Kalemleri gibi firmaların desteklerini alıyoruz. Geçen hafta da Fatih Kalemlerinden 40 bine yakın kalem bizim ilimize gönderildi. Bu ve benzeri çalışmalarımız özellikle daha çok periferde olan mahallelerdeki okullarımızda devam edecek. Bundan sonra da ben bu başarılı uygulamaların devam etmesini diliyorum. Tekrar huzurunuzda TÜİK, İstanbul Tüm Kırtasiyeciler Derneği'nin Başkanı Mehmet Bey, oranın yönetim kuruluna ve destek veren, projeye destek veren tüm İstanbul'daki iş adamlarımıza teşekkür ediyorum.